Başladı mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız inşallah. Ben Ümit Usta. Bugün Düzce'deyiz. Düzce'de Derda kardeşimle misafiriz. Ee, elimdeki aslan, ismi Aslan, on bir aylık Barış Çiçek'in panterin eniği. Çok güzel maşallah. Çok güzel bir enik. Fiziği, cesareti, siması, basarları, her şeyi gerçekten çok güzel ve sizden ricam bu ene, bu yavruya maşallah demeyi unutmayın.
Maşallah.
Çünkü nazarlansın istemeyiz. Yani gelip burada sizlere video yapacağız diye e, bedellerini de ağır kimse ödemesin. Maşallah derseniz yorumlarda mutlu oluruz. Bugün buraya e, Derda Almanya'dan geldi. Derda'nın daveti üzerine geldik. Bu panterle
Ee, Filiz.
Panterle Filiz'in yavrusu gerçekten çok güzel. Bence yani babasının ayarında, hatta babasının da güzel desem yeri. Çünkü daha gelişecek, güzelleşecek. Yani cesareti falan gerçekten iyi. Şu an karşısında köpek var. E, tabii erkek köpek en iyi fazla aldırış etmiyor. Ama ilk başta ilk kamyondan indirdiğimizde çok ciddi tepkiler oluştu. Hatta o dişi köpek nerede?
O arkada yatıyor.
He, o bir tane dişiyi de burada serbest gezen dişiyi de aslan boğdu. Kamyondan iner inmez. Gerçekten yani e, enik olmasına rağmen tepkileri, cesareti çok çok güzel. Ve arkadaşlar şunu, şunu belirteyim. Çok güçlü bir enik. Çok güçlü. Burada benim vermiş olduğum Aşil var. Aşil Sultan Paşaoğlu. Ee, bu Derdar'ın baba bahçesine adamcı köpek lazımdı. Burayı koruma, alan koruması yapması için. Gerçekten e, Aşil de buraya geleli bir ay oldu değil mi?
Bir ay oldu.
Ramazan'ın içiydi.
Aynen.
Bir ay falan oldu Aşil de buraya geleli. Bir ayda gerçekten bahçeyi çok sahiplenmiş, benimsemiş. Bahçeye kimseyi sokmuyor. Bugün ben buradayım diye şu an Derdagil'e de tepki vermiyor zaten. Derda'nın babası bakıyor. Şimdi hani Aşil bizim büyüttüğümüz bir köpek olduğu için dediğim gibi ben, ben de burada olduğum için çok tepki vermiyor. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten e, hani panterler hakkında birçok söylenti, dedikodu var ama sadece ne yapıyorlar? Bozmalarını, kırmalarını veya panter kanı bulaşsa bile alakasız köpekleri panter diye paylaşıyorlar. İnsanları bu güzel köpeklerden soğutmaya çalışıyorlar. Ben açık ve net söyleyeyim. Bugün piyasada gerçekten bunu bak samimi söylüyorum. Az çok kimde ne köpek var zaten sizler de hepiniz biliyorsunuz. Bakın şu eni kaç tane var Türkiye'de böyle bir köpek? Yani bunlara, bu emeklere insanlar saygısı yok. Yani e, menfaat çatışmaları için Bu köpekleri çöp etmeye, milli değerlerimizi yok etmeye çalışan ciddi bir ekip var. Ya bakın değil mi? Hayvan e, enik daha on bir aylık. Kamyona bindirdik, kamyondan indirdik. Buraya getirdik. Hiç ilk defa geldiği bir yer. Yani eke köpeğe karşı tepkileri gerçekten çok güzel. Zaten ben en iyi görür görmez en ufak, en ufak bir şekilde Hüseyin abi sen de sonra görüşecek. Şimdi hani ben enikleri ilk gördüğümde Derda hani korkar mı falan diye tereddüt yaşadı yavru diye. Dedim bunlarda korku olayı olmaz. Çünkü ben yıllardır bu köpekleri besliyorum. Yıllardır iyi tanıyorum bu köpekleri. Murat abi söylediğim hiçbir şeyde yanıldık mı?
Maalesef diyor.
Değil mi?
<laughs> Ya eke köpek diyoruz ya, çekinir falan.
Fazlası var, eksiği yok.
Ben öyle zannettim.
Geldiği gibi şu dört yaşında dişi, şu dört yaşında dişi.
Yok yok. Şu an bak şu an bunun tasmasını çözeyim.
Hı.
İpini bırakayım, direkt aşağıya binecek.
Biner.
Değil mi?
Kesin kesin.
Direkt binecek. Ki boğuşur da yılmaz, öyle enikmiş eke köpeğe küçükleriyim altına atayım yapmaz bu köpekler.
Kızım gel. Şimdi indirdiğimizde dört yaşında şu dişi en az on tane leşi var. Onu hemen, o da benim köpeğim. Onu hemen bir haşladı.
Ben açıkça söyleyeyim korktum yani buraya gelirken. Yani bu şimdi korkar hani böyle.
Biraz bana yaklaş ya abi, sesin gelsin.
Ya ben şimdi bu... Hayır. Yani korkar zannettim ben yani şimdi sonuçta ilk defa geliyoruz. İlk defa başka bir yere geldik.
Evet.
Gerçekten bir asıl köpeğin yanına getirdik. Ben yani maşallah.
Ya zaten abi şöyle söyleyeyim bak, kötü köpeğe iner inmez bu oldu değil mi?
Evet.
Tabii ya.
Yani iyi köpek kötü köpeği gerçekten sevmiyor.
Ama kötü köpek dediğimizin bile on leşi var.
Onun eşi var da bunlara göre yine kötü.
Bunlara göre kötü. Hayır şimdi bir de
Onu siz biliyorsunuz. Şimdi o köpeğin karakteristik özelliklerini siz biliyorsunuz. Şimdi ben buraya geldim.
çok
Bahçe, hani onun e, koruma yaptığı bir bahçe sonuçta burası. Orada burada büyüdüğü bir bahçe.
Hı. Hiç şey yapma.
Yani hiçbir tepkisi yok. Şu enik, enik, enik arabadan indi. Hani direkt boğdu onu. Yine bir karşılık veremedi. Çok. Yani olur ya, örnek vereyim. Ben yerinizde olayım, o köpeği buradan uzaklaştırırım. Niye biliyor musunuz?
Evet.
Eskaza bunların biriyle eşleşir. Tamam mı? Siz de kıramazsınız. Yavruları böyle hatır gönül eden eşinize dostunuza dağıtırsınız. Kötü köpek çoğalmasına sebebiyet verirsiniz.
Evet.
Yok, ona çok dikkat ederim.
O yüzden köpek kötü mü abi? Uzak tutacaksın. İyi köpeğin yanından kötü köpeği uzak tutacaksın. Bak kokusundan bacısını boğuyor bakın.
Ha.
Şimdi arkadaşlar Derda Almanya'da kalıyor. Bu yavruları bu ikisini Bar Barış'tan almış. Barış da zaten e, biliyorsunuz arkadaşlar piyasada adı çıkmış büyük bir sahtekar. İnsanlara kangal diye kırma köpekler veriyor böyle. Böyle güzel, böyle kırma köpek vermiş. Bunlar aslında bir işe yaramaz. Tabii sabahtan beri şaka yapıyor.
Evet, hiçbir işe yaramaz.
Şunu gerçekten söylüyorum bakın arkadaşlar. Ee, bu benim düşmanım da üretse böyle bir köpeğe.
Sana biraz.
Dostum da üretse. Eline emeğine sağlık.
Yardım edeyim mi?
Dediğim gibi yok. Ben her zaman dediğim gibi iyi köpeğe üreten, emek veren kim olursa olsun takdir eden bir insanım. Çünkü köpeklere ben milli değer olarak bakıyorum. Ahmet'in, Mehmet'in köpeği diye bakmıyorum kesinlikle. Gerçekten Barış'ın da eline emeğine sağlık. Böyle bir köpek ben olsam vermezdim.
Allah razı olsun.
Yani ben olsam kapımda damızlık tutardım. Vermezdim ama vermiş. Demek ki Derda Barış için kıymetli bir arkadaş. Pişt. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim bakın. Enik belki videoya şu an canlı görüldüğü gibi yansımıyor. Çünkü enik köpekler genelde oturmamış köpek olduğu için çok şey yapmaz, yansımaz. Bir de hani tam bir yaş aralığı boy sürdüğü bir zaman, daha bir yaşına gelmedi gerçi, on buçuk aylık diyorlar. Sırt kalınlığı falan gerçekten mükemmel. Bakın kuyruk koku, kuyruk tutuşu, tüy yapısı, sırt kalınlığı gerçekten mükemmel. Yani dediğim gibi yani asıl emek veren bizim Murat abi.
Murat emice oluyor.
He, Murat emici oluyor.
Sen emce dediydin ona.
Sakalı beyaz görünce <laughs> Instagram'da amca diye espri yaptık ama benden de genç duruyor desem inanmayın. Benden yaşlı duruyor.
<laughs> Ya e, Allah razı olsun. Ben köpek bakacağım dediğimde beni kırmazlar. E, direkt onların bahçeye indirdim. Bir hafta ben bunlara da balkonda baktım.
He, senin balkon maceran bitmiyor zaten.
Ama balkon, balkon değil hacı. Bunlara daire verdiydim. Komple üç artı bir daire bunlarındı. E, geldiklerinde. Sonra işte Allah razı olsun. Çok güzel bakıyorlar. Ailenin bir ferdi oldular.
Hasan sen sabit dur, ben bunu bir yürüteyim, arka basarlarını çek gel. Yok sen sen kımıldama bak. Sadece yürüyüşünü çek. Oğlum dur.
Yani aile ferdi oldular. Bugün açık söylüyorum bir milyon lira verseler ben bu köpeğe satmam. Bugünden alakası olan bir şey değil.
Şimdi Murat abiden yengenin gönül bağı olmasa ben senin elinden alır götürürüm de üretmek için.
Tabii.
Ama bu artık yani bir evin ailesinin bireyleri olmuş köpek arkadaşlar.
Yani
Murat abi ve yenge hanım çocuklar gerçekten hiç ayırt etmiyorlar. Kendi evin halkı gibiler.
evet.
Zaten bakımından anlarsınız.
İşte Allah razı olsun.
Yani Derda hava atıyor benim köpeğim diye ama Derda'yla bir ilgisi yok. Asıl ilgi Murat abinin emek onun çünkü. Daha doğrusu e, yenge teyze kızıydı değil mi? Kuzendi senin.
Dayı, dayı kızı.
Ha, dayı kızı. Asıl yenge hanımın da emeği çok. O da çok seviyor çünkü ben yani bir bayanın köpek sevmesine gerçekten hayran kalıyorum.
Oo tabii.
Çünkü bir bayan bir köpeğe el vuruyorsa o köpek olmayacağı varsa da oluyor.
<laughs> Aynen.
Çünkü bayanların elinin verdiği erkeğe göre çok farklı.
Dediğim gibi arkadaşlar.
Oğlum bir rahat dur lan, bir rahat dur lan, rahat dur lan.
Barış Çiçek'e buradan selam olsun. Emeklerine sağlık. Aşil de çek arada bir kanka. Aşil de bizim verdiğimiz köpeğin reklamını yapmıyor. Yok. Barış'ın verdiği köpeklerin reklamını yapıyor.
Ama onun reklamına gerek yok ki.
Bak şimdi.
Dört dörtlük köpekler.
Abi. Yok yok ben tutarım, ben tutarım. Sen kamerayı kapatma yeter. Sen karaltın kalsın, bozma yeter. İyilik istemiyorum senden.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten çok güçlü, çok. Gel oğlum gel. Kaç dakika oldu Hasan? on dakika mı oldu? Yeter mi? Yeter.
Yeter ya. Görmek istediler hep.
Şu dişiyi de çek abi bak.
Bak onu, onu da bir deneyeyim bak.
Bak.
Onu da bir deneyeyim. Ver hacı, onu da bir götüreyim.
Simasını çek. Bozma sen. Bozma bak, hayvan güzel duruyor.
Kızım, kızım dur.
Kızımı da çek.
Bu bu çok havlayan bir köpek değil. Çok sakin bir köpek. Ama ee, yani bunun sinirine geldin mi bu ondan bile tehlikeli oluyor.
Onu da bir yürüt. Bak arka basarlarına falan dikkatli bakın arkadaşlar.
İş ciddiyete bindi mi bizim dişi de var.
Köpekleri görüyor musunuz? Yaklaştır onu, aşırı yaklaştır, bir şey olmaz. Yaklaştır yaklaştır. Temas etsin, bir şey olmaz.
Yok ona bir şey yapmayacağım.
Yok yok ona bir şey yapmaz, onlar şey yapmaz.
Onun dişi olduğunu anlıyor ben.
O, o buna kırılıyor. Ona, ona bir şey yapmaz. Yaklaştır yaklaştır. Ya, yaklaştır bir şey olmaz. O köpekten anlayamayan adam video yapmak kadar sıkıntı bir şey yok. Allah'tan
Oğlum yeter yeter. <laughs>
bizi mahvetti ya. Arkadaşlar vallahi güç yetmiyor ya. Enik bozulmasın diye kendim attım. Yoksa çok umursamam. Çünkü aşı sert bir köpek. Ulan aşı önüne yıktın.
Oğlum tamam. <laughs>
Ben dedim sana ikimiz tutalım.
Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Yanımızda Almancı var. Şimdi yine bir aşıdan takım alır, sıkıntı yok.
Oğlum dur lan.
Çekil de sen kapa. Sen bırak ya.
Çok güçlü hacı.
Sen bırak bırak. Şey kamerayı kapa diyorum.
Atalım mı kamyona?
O güçlü de bizde herhalde şey değil.
Yerde sürükledi seni.
Abi o sürükler normal.
Daha Allah Allah normal ya.
Güçlü hayvan basit hayvan değil ki.
Ama bırakmadın, helal olsun.
Millet yani zannediyor ki Kolay şey yapıyor. Aşili çek kanka.
Yok yok gerçekten. Aa, yani o zaten olmuş zaten çok güzel yavrum. Ama bizimki de hiç fena değil yani.
O da bizim
Aşili görüyor musun abi? Şimdi Derda, Aşil hakkındaki düşüncelerini alak senin.
O da güzel yani.
dört dörtlük hacı ya. Kangalın olması gerektiği gibi bir şey.
Yok ben buradayım diye söyleme abi. Köpek nasıl bir karaktere sahip?
Ya süper, daha ne diyeyim?
Neler yapıyor? Ne, tamam da süper olması için ne yaptı ki bu köpek süper oldu?
Yani valla ne diyeyim, so- hiç kimseyi sokmuyor buraya. Bizim enişte var. Eniştenin üstüne fazla konuşmayayım da. Enişte tam enişte, öyle diyeyim.
Sen sesini kısma boşuna. Sesi oradan duymaz diye şey yapma. YouTube attığım zaman izleyecek zaten.
Ya sıkıntı yok, kısmıyorum işte. Enişte tam enişte.
He.
Enişteyi bile bahçeye sokmuyor. Babamın haricinde hiç kimseyi bahçeye sokmuyor. Beni bile.
Bugün ben buradayız diye geldik. Baban yok. Ben olmasam yine gelemezdiniz siz.
Babam yok. Yani babam yok, ben gelmezdim açık söyleyeyim. Çünkü çekinirdim, bağlı mı bağlı değil mi diye.
Bunu atalım arabaya ya.
Tut. Biraz daha Aşil'le şey yapak. Haşır neşir olak.
Yani Aşil dört dörtlük. Köpeğe, bizim dişi köpekleri, kötü köpekleri direkt e, ben buranın ağasıyım diye boğdu.
Gel bakayım oğlum.
Bunu atalım mı arabaya?
Atamazsın ki yalnız.
Hasan, şu Hasan bir dön şeyi çek.
Orada tut sen onu.
Aslında gerçi bozdu ya.
Uzak durdu mu sıkıntı yok.
Şşt. Gel. Bak çek. Şşt. Şşt. Aslan. Aynı siması panter ya. Aynı aynı babası.
Hı.
Aynı babası.
Ama babasından boylu.
Bence babasından güzel.
Güzel.
Diyorum ya.
Ben gördüm canlı. Hem boylu postlu olacak babasından.
Gerçekten ya dediğim gibi Barış'ın eline emeğine sağlık. Çok güzel bir üretim yapmış. Çok güzel bir enik yollamış sana.
Ben ikisinden de memnunum. Bu dişi de sakin ama
Evet.
Ayakları kayıyor yerde yalnız.
Şimdi arkadaşlar Aşil dediğim gibi üç buçuk yaşında. Derdayı Aşil'i gördü, beğendi. Kıramadığımız için verdik.
enfes bir köpek.
Aşil şimdi e, e, şey yapsın, bir şey yapmaz. Eliye bir şey yapmaz. Dur. Ay. Bak Enik oynaklamaya başladı. Evet, Aşil pozunu da verdi. Hareketini de yaptı. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bak herkes emek veriyor. Herkes köpek üretiyor. Bu köpekler gerçekten dediğim gibi yani bak milli değer. Korunması gereken hayvanlar. Bakın Aşil'in fizik yapısı zaten benim köpekleri de incelerseniz. Bak şöyle.
Biliyorum, bir şey olmaz.
Gel bakayım Aşil. Onu bir çeksene kanka. Görüntüden bir çıksın o. Hı. Bakın arkadaşlar köpeğin, kangal köpeğin her zaman dediğimiz gibi bak anatomik yapısı. Alt çizgi karın içi çekik olacak. Bak ön geniş olacak, arka ince olacak. Gel bakayım Aşil. Hah. Hay bakayım oğlum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kilosu falan gayet iyi, zaten tüye girmiş. Şu an ikinci tüyüne girdi zaten. Bizim orada bir tüye girdi bu.
Hmm.
Burada hava şartları biraz nem, daha sıcak olduğu için Sivas'a göre. Kuyruk kökünü çekebiliyor mu? Gel kanka. Sana bir şey demez. Ben varken bir şey demez bu sana. Sana da bir şey demez.
Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani hayvanın kuyruğu, basarı, fiziği, cesareti, siması, tüy yapısı. Yani kangal köpeğinin özelliklerini taşıyan bütün özellikler yapılan üretimlerde olmak zorunda. Zaten bu üretimleri, bu köpekleri üretemeyen insanlar sadece dedikodusunu yapmakla meşgul. Yani kangal köpeği üretiyorum diyen insanlar da bu anatomide, bu fizikte üretmek zorunda. Emeklerini buna yöneltmek zorunda. Bunu da yapmaları için biz yıllardır söylüyoruz, soyak köpek besleyeceksiniz. Derda çek şunu.
Çekmeye çalışıyorum da.
Şimdi dolaşacaklar.
Gel.
Nasıl çıkıyor Hasan? Yakışıklı mıyız? Yakışıklı mı kaldı? Anamı belledi. Ta dizim bizim soyuldu. Arkadaşlar yani uzun lafın kısası. Hepimiz emek veriyoruz. Siz de emeğimize saygı gösterin. Videolarımızı beğenin. Videolarınızda yorumlarınızı belirtin. Gerçekten dediğim gibi bak ta Sivas'tan buralara geldik. Hem sizler için video yapıyoruz hem köpekleri elimizden geldiği kadar doğru örnekleri tanıtmaya çalışıyoruz. Yani bu köpekleri dediğim gibi kendi ürettiğimiz, kendi büyüttüğümüz, yıllardır emek verdiğimiz hayvanlar. İşin güzel bir tarafı var biliyor musun? Ben buraya bunun videosunu attım, beğenmemişti. <laughs> Şimdi bu videoda beni arayacak, ben biliyorum.
<laughs> O değil de Hasan ilk defa görüyor Aşil'i.
Ben varım diye tepki vermiyor.
Yok yok, ilk defa görüyor. Bakalım Hasan ne diyor? Beğendin mi? Beğendim beğendim.
Hasan aslandan değişecek mi?
Efendim?
Aslandan değişecek. Aslanı dedene vererek bunu sen al.
Yok yok.
Olmaz mı? Hasan olmaz diyor, aslanı vermem diyor.
Aslan çünkü kırk
İkisi de senin köpeğin. Aha gördün mü Derda? Adam doğruyu söyledi.
sıkıntı yok.
Ha dedesinin köpeği, ha babasının köpeği, ikisi de Hasan'ın.
Aynen.
Hasan kameramanlığımızı yapıyor. Derda'nın oğlu maşallah, Derda'dan da yakışıklı. Allah esirgesin.
Amin.
Ben ee, şeyde yolda muhabbetini yapıyorduk. Hasan'dan bir güreş tutarak, bir çayır güreşi yaparak dedim. Hasan'ı gördükten sonra yemedi abi. Yani hani bazı çocuklar vardır kalıplıdır ama koftur. Hasan maşallahı var.
Ya düş, düşün yani Aslan'la Cesur'u verme imkanı hiç yok.
Bizi sakat eder.
Nedenini söyleyeyim. kırk günlükken geldiler. Benim sekiz yedi yaşındaki çocuk sırf bunları her gün soruyor. Beni Türkiye'ye götür diyor Almanya'dan.
Evet.
Ve geldiği zaman ben hiç yanlış yanaşmıyorum. Köpeklerin içinde yatıyor, kalkıyor, zıplıyor.
Zaten arkadaşlar Derda tam it akıllı bir arkadaşımız. Gerçekten samimi söylüyorum bunu. Almancılar iki senede bir zor izne gelirken Derda bu itlerin bokuna yılda beş altı defa izne geliyor.
beş altı haftada bir geliyor.
Gerçekten yani değil mi? Bak Derda'nın da emeğine sağlık. Aslanım benim be. Aslanım.
Aynen.
Aşilim. Aşil de yerini buldu gerçekten. Bak burayı bundan sonra destekleyeceğiz arkadaşlar. Ortaya git Hasan. İleriye git. Orta ortadan çek.
Yani biz aslanı buraya verdik ama burada bizim e, Düzce'de Çağdaş Işık arkadaşımız var. Onda da Yavuz'la Karakız'ın eniği var. Benim yine vermiş olduğum. Camokan'ın oğlu var. Benim Konya Karapınar'dakilerin kardeşi var onda. Yani Düzce bölgesinde usta soyu güzel e, eşleşmelerde olan panter soylarından çok güzel mükemmel kalitede enikler var. İlerli, bugün akşam büyük ihtimal onları da gidip çekeceğiz.
İnşallah.
Buraya gelmişken. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Düzce'de gerçekten iyi kangalların üretildiği bir merkez haline gelecek. Çünkü Çağdaş da Derda'yla tanışmadı ama Çağdaş da aynı kafa kırık. Tahtalar eksik bizim gibi. O yüzden bunların çiftleşmesinde, çoğalmasında, bozulmadan hiçbir sıkıntı yok. Çünkü gerçekten bu bölgede iyi köpekler var.
Evet. Evet.
Zaten bizden başkası da gelip çekemez bunları, göremez, bulamazlar da. O yüzden tereddütümüz yok. Çünkü e, bazı yerlerde iyi köpekleri reklam etmek doğru olmuyor. Çünkü hırsızlık olayları çok fazla olabiliyor.
Evet.
Hırsızlık olayları olmasın diye de çok fazla adres belli, et, belli etmek de doğru olmuyor. Siz de takdir edersiniz. Türkiye'deki camiadaki günlük yaşanan olayları az çok biliyorsunuz, şahit oluyorsunuz. O yüzden arkadaşlar burada gerçekten bugün de bayağı bir yorulduk. Ciddi anlamda zaten üstümüz başımız olması gerektiği gibi oldu zaten. İtine uğraşıyorsan bunlar gayet normal yaşanacak şeyler. Arkadaşlar Düzce'den herkese tekrar selam olsun.
Otur.
Dur bitirsin de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oğlum sen adammışsın lan.
Videoları beğenin ve yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Çekinmeyin.
Yavrum benim.
Yani ne düşünüyorsanız köpekler hakkında. Ama hasetlik yapmadan, kalbinizi bozmadan güzel yorumlar yapın. Gerçekten bak özellikle aslan için söylüyorum. Aslanı tekrar çek kanka. Pişt, aslan. Ah. Aslan için gerçekten maşallah istiyorum. Çünkü gerçekten bir şey olursa ciddi anlamda e, üzüleceğimiz bir yavru, üzüleceğimiz bir köpek. Tekrar buradan da Barış Çiçek'e teşekkür ediyoruz. Eline emeğine sağlık. Gerçekten mükemmel üretim yapmış. Gerçekten güzel yavrular göndermiş buraya. Dişi de çok güzel yani dişi. Daha bunlar enik daha oturacaklar, gelişecekler.
Allah razı olsun.
Yani dediğim gibi bizle beraber olan kazanıyor arkadaşlar. Çünkü biz kimseye kendi beslemeyeceğimiz köpeğe bugüne kadar vermedik, vermeyiz de. Hatta elimizden geldiği kadar daha iyilerini vermeye çalışıyoruz ki çünkü e, gittikleri yerlerde bizi temsil ediyorlar. Sahiplerinden çok biz öne çıkıyoruz bu anlamda. Çünkü iyi bir köpek gördüğün zaman herkes soruyor bu nereden geldi? Sivas'tan şundan geldi dediği zaman bizim hani iyi anlamda reklamlarımız yapılıyor.
Kimin üretimi?
Arkadaşlar tekrar Derda sen demek istediğin bir şey var mı?
Yok. Ben çok memnunum. Hem panterlerden hem usta soyundan.
Derda'ya tut.
Usta soyu zaten gördükten sonra çok beğendiğim bir soy.
Yani en iyi gördüğüm kangallar usta soyunda diyebilirim. Ha, Aşil'i görüyorum. Karakter olarak her yönünden dört dörtlük bir şey. Geri fides yok, sahiplenme var. Her şey var yani köpekte. Kendi panterlerim ayrı bir şey. Ya bunlar da sonuç olarak panter, eski panterlere dayanıyor ama e, usta soyunu en beğendiğim soy diyebilirim. Açık açık. Böyle kangalları hiçbir yerde göremedim. Onu da söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir gerçek var. Yani Barış'tan aslan gibi bir eniyi alıp da öyle güzel kaliteli eniyi büyüten Derda'nın yani bizim köpeklerimizle de bu şekilde yorum yapması gerçekten güzel. Çünkü Barış, şimdi şöyle söyleyeyim, hani herkes gönül veriyor, emek veriyor. Barış ülkeye mal olmuş, dünyanın tanıdığı ciddi markalaşmış bir isim.
Kesinlikle.
Hani biz de Barış'la bu uğurda yarış edebiliyorsak ne mutlu. Rekabet değil, yarış. Hani çünkü bu bayrak yarışıdır. Herkes verdiği emeğin en iyisi olmasını ister ki köpekler bizim sevdamız.
Kesinlikle.
Herkes sevdiği köpeğe en iyisi olduğunu zaten söyler. Bunda da haklılık payı vardır çünkü herkes emek veriyor. O yüzden Barış'ın da emeklerine sağlık.
Yani açık söyleyeyim. Aşil de benim için aynısı. Bak çok muhatap olduğum bir köpek değil ama böyle bir köpeğin olması beni gururlandırıyor. Sen veriyorsun, nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Belki alışkanlık meselesi ama <laughs> bana buna da yüz bin euro verseler, on bin, elli bin euro verseler hiç fark etmez. Ben bunu da kimseye vermem.
Ya Aşil sana nakliyesi şunu bunu sekiz on bin lira maliyet olan bir köpek. Çok şeyli bir maliyetli bir verdiğimiz bir köpek değil.
Benim için ama yüz bin eurodan fazla değeri var.
Şimdi yok bizim için de öyle. Şimdi sen köpeğe bizden bu fiyatlara, bu rakamlara mesela örnek vereyim. Nasıl aldın? Çünkü biz seninle daha önce bir ticaret yaptık. Bir tane ayrıca Derda'da Akça benim kendime beslediğim, ayırdığım en iyi aldı. Dumanla Nazlı'nın kızı o da. O da Derda'da. Derda onu Avrupa'da bakıyor o dişeniye. Zaten biz bir dişe, üç aylık dişenikte Derda'yı bayağı bir yolduk arkadaşlar. Yani e, işte Derda'dan dediğim gibi yani biz aşırı rakam olarak düşük saymış olabiliriz ama Derda'dan e, zaten Derda bizim Hüseyin abiyle beraber sponsorluğumuz, sponsorumuz gibi bir şey oldu. İşte e, şu an konuşmuş olduğumuz mikrofonlar, ne bileyim bunların tesisatı, çekim yapabildiğimiz kamera
Oğlum bir dursunlar olsun ya. Rahat dursana lan. İyice susadı.
Normal.
hepsi e, Hüseyin abiyle sağ olsun, Hüseyin abi de kaytarı verdiğimiz Paris'teki Hüseyin Gediz abi. Ona da selam olsun buradan. Yani bizi destekledikleri için o yüzden çok da şey yapmıyoruz.
Dur burada.
Hani e, köpeklerde biz
Dur burada.
Sen de çık hadi.
artık dostluk oluştuğu için fiyata önem vermiyoruz.
Sen çıkman lazım baştan. Ver.
Neyse arkadaşlar güneşte bayağı bir yandık. Yayını burada kapatacağız. Hoşça kalın.
Ben çıkayım mı?
Çık.
Dediğim gibi kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve maşallahı özellikle esirgemeyin.
Hayır.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Düzce.